Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün Throne and Liberty'de Weapon Mastery'e bakacağız. Türkçe karşılığı silah ustalığı. Şimdi Throne and Liberty'de bildiğiniz üzere 7 tane silah var. 7 değil mi? Aynen 7 tane. Bu silahları normal elinize takıp belli bir yerlerden belli XP kastığınız zaman silahınız level alıyor. Ben şuradaki artıdan bahsetmiyorum. Sağdaki artıdan bahsediyorum. Mesela benim staff'ım şu an 15 level. Buraya tıkladığımda veya buradan tüm silahları da görebilirsiniz. Mesela Sword dedim. Buraya tıkladım. Buraya da görebiliyorsun. Bir staff'ımıza dönelim. Ben staff dagger oynuyorum. Staff'ım 15 level, dagger'ım 14 level. Son bir level'ı kaldı. Zaten bunların falan Türkçesini veya ne işe yaradığını merak ederseniz kanalımızda tüm silahların rehberleri var. Mesela dagger rehberinde dagger'ın bunların hepsini anlattık. Pasifleri anlattık, aktifleri anlattık, skill spec'leri anlattık. Crossbow hariç bütün silahların rehberlerin videosu var. Şimdi 16 level yapabiliyorsunuz dedik. Max verebiliyorsunuz. Şimdi XP'sini nereden kasabiliyorsunuz size onu söyleyeyim. Ama ondan önce de şunu diyeceğim. Bu level'lar aktarılmıyor. Bunu çok söylüyorsunuz. Silah değiştiriyorsunuz. Bunun level'ı aktarılmıyor abi. Üzgünüm. Burada kastınız burada kalacak. Bunun level'ını nasıl kasabilirsiniz? Bir, şöyle başlayalım. Oyuna girdin. Tamam, taze 10 tane kontratım var. Ben kontratı yaptığım yere gidip size göstereceğim. Günlük 10 tane kontrat hakkın geliyor.
無事に 戻ったようだ。
Buradan kontrat yaparsan 4 tane buradan gözyaşı veriyor. Bu gözyaşının tanesi sana 10.000 silah XP'si verecek. 4 tane veriyor 40.000. Bundan 10 tane yapıyorsun. 400.000 XP buradan alıyorsun.
検討。
Fakat şöyle diyeyim, bu yaklaşık bir 10 milyona falan.
あそこは アンデッドの巣窟だから、鹿すら
Bugün 9.8,5'ta herhalde. Ben bir 500 bin ya da 300 bin 1 milyon XP kastım, 9.3 oldu.
ゾン ビは特に被害者 を廃棄動員に置く。
Bayağı zor kasılıyor. Buradan 400 bin XP alıyorsunuz.
スケルト ンは危険だが、敵や 呪いの残骸に は絶対 に触れるな。
Event'larda veya açık dünyada şöyle mob kestiğiniz zaman parşömen düşüyor.
その部屋も アンデッドに隠れてるらしい。
Şunun yeşili var. O yeşiller de bunlar. Ben paket bulana kadar rolledim. Buradan da gene 4 tane bu gözyaşı veriyor. Bunları da yapabilirsiniz.
そういうしたこと。
Gene sizin günde 3 tane co-op dungeon girme hakkınız var. Co-op dungeon'ları hemen açıyorum. 50 level herhangi bir co-op dungeon'a girdiğinde 6 tane bu gözyaşından veriyor. Yani günde 3 kere giriyorsun. 180 bin puan da buradan alıyorsun. 580 bin puan etti. Her hafta yenilenen Secret Dungeon'ların challenge'ları var. Buradan Secret Dungeon'ların hepsini bu arada mekaniğini göstereyim, videosu çekeceğim. Gate of Infinity anlatacağım. Şimdi Secret Dungeon tıklayıp buraya tıklayıp bunlar haftalık geliyor. Mesela bu yeni geldi. Ayın 14'ünde gidecek. Şu an ayın 12'sinde bu videoyu çekiyorum. Bu da 18'inde gidecek. 11'inde geldi. Bu 7'sinde gelmiş. Buradan bu dungeon'ı bitirirsen 25 tane sana gözyaşı veriyor. Yani 250 bin puan da haftalık buradan alıyorsun. Bu da aynı şekilde. Bunu da mesela ben bitirdim. 250 bin puan da buradan aldım. Bu mavi kontratlardan vermiyor puanı. Bunun yanında açık dünya dungeonlarından evet puan veriyor. Şuraya hemen gideceğim. Ve yüzdeliklerimi göstereceğim. %9.365 ve bu da %30.500.
Şimdi size şunu diyeyim. İşte Staff 15, Dagger 13, pardon 14. Peki diğer silahları kasmadan niye düşük diyeceksin. Bu açık dünya dungeonlarında elinizde tuttuğunuz silah geliyor. Açık dünya dungeonlarından Shadow Crypt, Silas Abyss 5-6, Taurodoma ve Sanctum'da 50 level mob keserseniz bunlardan da mastery bonus kasabileceksiniz. Arttırma yöntemlerini de göstereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere 9.365 ve bir tane keselim. Hop. 9.365'te. Öyle abi hemen. Biraz zor kesiliyor evet 50 level. Buraya parti lazım, biz bir tane keseceğiz diye şey yapmadım da. Hayır hayır ona vurma. Heh. 9.39 oldu. Yani bu şekil kasacaksınız. Bu puanı nasıl arttırabilirsiniz? Evet çok az geliyor. Ve burada her kestiğim mob 10 puan gidiyor. Bunu arttırma yöntemleri 1. Amitoins. Deeper Book'ta bol enerjide sağ alttan mastery bonus var. Bakın bunları yaptığınız zaman bunları bulursanız bu Talus'tan düşüyor mesela. Bu nereden çıkıyor lan? Mystic Globe'lardan çıkıyormuş, tamam mı? Bunları bulursanız her biri bunların mastery bonusunuzu arttırıyor. Mesela 0.8, 0.8, 0.8, 0.5, %1. Benim kaç bonusum var? 0.5 alıyorum mesela buradan. Onun yanında şöyle bir yemek var. Bakın. Bu yemek %50 mastery bonus veriyor. Gelen silah level'ınız XP'sini bunu arttırıyor abi %50 bu dungeon'dan gelen puanı. O parça gözyaşlarından geleni arttırmıyor, onu söyleyeyim. Bunu basıyorsun, %50 buradan alıyorsun. Battle Pass'te şu tarz bir kitap var. Bu kitap bir saat boyunca silahın için gerekli silah level XP'sini %30 arttırıyor. Buradan %30 alıyorsun. Buradan %50 alıyorsun. %80 bonuslu kasıyorsun. Bu yemek ne istiyor diyeceksin. Bu yemek bunları istiyor. Zaten şu günlük NPC'den, bu da günlük NPC'den Amitoy'unu gönderip tuz buldurtabilirsin. Yağmur yağdığında yengeçten buluyorsun. Bu ise birazcık sıkıntı. Meyve ağaçlardan, ağaçlardan falan elde edebiliyorsun. Ben nasıl elde ettim? Ben şunu yaptım. Mesela şu an event var. Bu ne eventmiş? Ha, Dominion event. Mesela buna gidiyorsunuz. Size şundan veriyor 10 tane. İçinden tamamen random atıyor. Buradan şansını düşürüyorsunuz. Ben kaç gündür bu eventlara katılıyorum. Mesela buna gidiyorum. Bu da kutu veriyor bak gördüğünüz. Yeşil kutudan çıkmıyor ama şu mavi kutuları elde etmeniz lazım. Yani güzel sıralamaya girmeniz lazım. O yüzden ben Dominion'lara gidiyorum. Sonuncu olsak da ilk 40'a girersen şu kutudan veriyor. Ve buradan Golden Apple çıkartabiliyorum. Buradaki gördüğünüz bütün yemekleri Peace Event'lara katılarak yaptım ben mesela. Şunu da göstereyim size. Event'ta bir tane yemek var bu Cadılar Bayramı'nda gelen. %50 silah XP'sini arttırıyor ve %15 daha az token'ınız gidiyor buradan. Bunu hem Dungeon'dan atıyordu hem de şu anda event varken buradan yapabiliyorsunuz. Kendisi şuradaydı. Bu ikisini istiyor. Mesela bunlardan bir tane basalım. Hatta bir tane basmadan önce bir tane daha keseceğim. Nerede o? Kesebilirsek. Şu an kaç mesela? %9.39. Buna kaç geliyor ona bakalım. 30.593 mesela birinci silahınız elindeyken ikinci silahınızda puan geliyor mu ona bakalım. Kaçtı unuttum ya. 30.593. Alzheimer başlangıcı var bende ya.
Hadi bakayım. Geldi mi? 30.608 oldu. Bu kaç oldu? 9.414 oldu. 0.200 falan verdi. Peki ben bu yemeği yiyeceğim. Tamam, şu an %50 mastery bonusum arttı benim. Hemen bir kesiyorum. Gel bakalım. Şöyle sabit kalalım. Sabit kalınca benim meyve atağım artıyor. Yani pasiften dolayı. 9.438 oldu. Bu da 30.623 oldu. Buralara gelip bu yemeğiniz basılı. Mobları toplayacaksınız. Bir parti martı bulursunuz. Ben şimdi çok bakmadım. Zaten gece olacak birazdan, burada kaos çıkacak. Bu açık dünya dungeonlarında, yani Abyss dungeonlarınızda böylece kasabilirsiniz. Bu 9.463 oldu. 30.638 oldu. Bu şekilde kasıyorsunuz. Peki nasıl kullanacağız? Mesela buradaki parlıyor. Bakın. Sadece şuna bakın. Staff elimde olduğu için bu parlıyor. Bu parlamıyor. Peki şöyle bir şey var. Bak burada ne yazıyor? Dagger'da evasion alırsın diyor. Şimdi benim evasion'ıma iyi bakın. 994 Dagger'ımı aldım, 1100 oldu. Dagger'ı bıraktım, düştü. Dagger'dan ben şu an eve alıyorum. Zaten kamerayı da şöyle kapatıp şuraya baktığımda bak, Dagger elime çektiğimde skill damage boost. Staff'ta 460 alırken Dagger'da 420 alıyorum. Ama buff duration burada daha uzun mesela. Ve Staff'ta bak Wisdom veriyor. Peki bu neden böyle? Abi hangi silah elinde tutarsan onun bonuslarını alıyorsun. Şu an gördüğünüz üzere bu özellikler master efektleri almak istiyorsan diyor elinde tut diyor. Aşağıdakini işte şu özellikleri almak için diyor skill kullan diyor. Yani ben bu özellikleri istiyorsam staff'ı elimde tutacağım. Bu özellikleri istiyorsam dagger elimde tutacağım. Burada da seçim yapmak size kalıyor. Ben staff skill'lerimi kullandığımda bak buradaki mana regen, Magic Critical Hit şans, skill damage boost, yakma şansı ve pardon yakma hasar ve yakma şansı alıyorum. Dagger'da ise işte movement speed, debuff, mebuff alıyorum. All evasion alıyorum. Bunlar skill attığımda geçerli. Hatta şöyle de diyebiliriz. Bak şimdi bu silahın cooldown'una bak. 10 saniye değil mi? Staff'a geçtim kaç saniye? 10.01. Sebebi de 2 Wisdom geliyor yani. Wisdom cooldown veriyor. O yüzden abi mesela Dagger'da dediğim gibi silahları skill'leri kullanırken bir de üstüne elimde tutup evasion alıyorum diye kullanıyorum. Bunları almak istiyorsan %2 ekstra cooldown speed. Buradan işte dagger elinde tutacaksın ama staff elinde tutarsan da bunları alırsın diyor. Hit şans için yer yer staff'ı elde tutacaksın. Yer yer evasion için dagger'ı elde tutacaksın. Orası size kalmış. Ama ne bileyim bu Sword'da da aynı. Mesela Sword'da sen boss'a verdin. Boss damage reduction, boss endurance falan yaptın ya. Bunları kazanmak için hangisi tam bilmiyorum. Bunlardan da birkaçını elde etmek için Sword'u elinde takman lazım. Sword GS oynuyorsunuz diyelim. Böyle açalım. Buradan mesela şöyle bir atak için Skill'lerinizi de atabilirsiniz. Ama atıyorum şunun için elinde tutman gerekiyor attack speed almak için. Ben de o yüzden kapatıp tekrar açalım. Staff'ta dedim elimde tutmazsam nasıl olur diye bir şey çıkarttım. Böyle bir verdim. Daha sonra cooldown'a dönmeyi düşünüyorum. Mesela %8 cooldown veriyor. Bunu bir deneyeceğim. Dagger'da yukarı kısma verdim. Yer yer şu an evasion'ım benim düşük. Bu tam bitmedi. Buradan evasion'ı kullanıyorum. Mesela ben şundan da vazgeçtim. Buradaki critical damage sizin dagger skill'lerinizde etkiliyor mesela. Hatta hatırlıyorsanız bunu yapmıştık. Şurada critical damage vardı. İşte dagger elime alıyordum falan, yüzdesi artıyordu. O şekilde kullanabiliyorsun. Buna iyi bakın. Kendinize şey yapın. Mesela hitim çok yüksek olursa ben dediğim gibi burayı bırakıp buradaki dagger'daki Eva'yı alıyorum. Veya cooldown ihtiyacım oldu, tekrar staff'a dönüyorum. Burayı bir tekrar edeyim. Mastery efekti almak istiyorsanız silahı elinde tutman lazım. Mastery skills'i almak istiyorsan da herhangi bir staff skill'ini kullanman lazım. Mesela ben bunu kullandım ya şu an. Bunu kullandığım zaman ben staff'tan mana regen'dir, Magic critical hit şansım, skill boost şansım, yakma hasarı ve yakma şansı alıyorum. Fakat staff elimden bıraktığımda bak şöyle göstereyim. Bırakayım. Buradaki şey gitti. Şu an iki tane wisdom alamıyorum. Cooldown ve manam azaldı. Base damage'im azaldı. Max manam azaldı. Mana regen'im azaldı. Hatta manama bakın 9265. Buna geçiyorum 8895. Bunu da etkiliyor. Bir de skill'lerimin yanına bakın, bak bir yazmaya başladı. Hani şu an elimde dagger var. Diğeri böyle yazıyor. Buna geçtiğimde bak bunun yanında 2 yazıyor bu şekilde. Bakın bu arada mesela 12.6 saniye. Bunun cooldown var. Dagger'a geçtiğinde bu da 12.5'a düşüyor. Hani şey ayarladım biraz önce. Mesela Dagger'a geçtiğimde %20 cooldown speed alıyorum. Staff'ta %18. Hani bu bile oradaki 0.2 bile skill'lerinizi etkiliyor. Ona göre çok iyi seçmeniz lazım. Dediğim gibi işte buradan skill'leri atarken hit şans ihtiyacınız olacak. Ona göre verebilirsiniz. Elinizde tutabilirsiniz. Veya işte hit şansım yüksek. Ben buradaki evasion'ı Ranged Def veriyor, Health Regen veriyor. Mana maliyeti azaltma veriyor. Buff duration veriyor. Bir basıyorsun. Normalde mesela şu an dagger tutuyorum değil mi? Bu kaç saniyeymiş? 12 saniye. Basıyorsun 17 saniye falan çıkıyor. Skill'lerden, bu mastery'den ve kıyafetlerden yine gelen buff duration'lar var. Bunlarla süresi bayağı uzuyor. Bunu başka şeye aktaramıyorsunuz fakat sıfırlayabiliyorsunuz. Mesela ben buradaki Wisdom'da Weaken şansı istemiyorum. 20.000 Soul harcadım. Geri aldım. Cooldown speed 3 istiyorum. Ve bunlar gear'ı da arttırıyor. Şöyle göstereyim. Şu an ben PP gear'ında mıyız? Bir dakika. PP gear'ında değiliz. 3750 falandım normalde. Şu an 3720'yim. Bak şuna da vereceğim. Hop bonus damage ver bakalım. Şu anda ben yeni artmadı lan. Niye böyle oldu? Normalde 20 gear score veriyor. Bilmiyorum arttırmadı şu an. Bunlar da gear'ını da arttırıyor bu arada, haberiniz olsun. Ben 3700'düm. Ben biliyorsunuz kıyafet falan önceki videodan her şey aynı. Bir tek bu 15 oldu.
Buna verdim. Bu arttırmış da bilmiyorum. Şu an arttırmadı gene. Belki de 15 yaptık ya, şey yapamadık diye şuraları da geri alacağım. Bir öyle deneyeceğim. Bakalım verdim mi? Yok hala. Demek ki level alması yetiyormuş ya. Level'ı kasın, 20 gear score direkt veriyor demek ki. Bunlara verdim mesela, tamam mı? Bu şekilde yaptım. Buradan istersen de cooldown'a gidebilirim. Şu an %3 cooldown aldım. Basıyorum AP'ye. Ne oldu abi? %20. Hop %21. Bak. Hafta daha çok cooldown var. Fireball'a geliyorum. 9.9 saniye. Buna geçiyorum 10. Bu 12.5, 12.4. Hepsinin cooldown bak azaldı. 25.0'dan 24.8'e düştü. Meteor mesela 42.4'ten 42.1'e düştü. Hani bunu etkiliyor. Bunu nasıl bir kombinasyon çıkaracağını size kalmış, mantığı bu. Dediğim gibi istediğin kadar geri alabiliyorsun. Tamam, 10.000 solan. Tekrar vermesi birazcık pahalı. 81.000. 10 milyon var diye şimdi gösterebiliyoruz, verebiliyoruz da biraz fazla para gidiyor. Tamamen yani size kalmış. Şimdi ben mesela şunu da yapıyorum. Şu an elimde dagger var. Ha, staff var. Dagger'a çevirdim. Dagger'a daha fazla XP gelsin ve gözyaşları da herhalde buna az gidiyor diye düşündüm. O yüzden başta Dagger'ı elimde tutuyorum. Dagger'ı 15 yaptıktan sonra Staff 16 yapacağım. Sonra Dagger yapacağım. Şöyle bir genel size özet yapacak olursam da Weapon Mastery silah level'ımız. Abyss Dungeon'lardan mob kestiğimizde günlük kontrattan gelen gözyaşı, normal yeşil kontrat düşürdüklerimizden gelen gözyaşıyla, Secret Dungeon'lardan haftalıktan çıkan gözyaşlarıyla, Co-op Dungeon'dan çıkan gözyaşlarıyla bunlara level'ımızı kasıyoruz. Açık dünyada kasarken Mastery bonuslu yemek, Battle Pass'ten gelen Mastery bonuslu kitap basarsanız %80 daha fazla alıyorsunuz. 12, 13, 14, 15 level kasmak harbiden zor. İstediğiniz gibi puanı geri alıp geri verebiliyorsunuz. Fakat biraz fazla puan gidiyor. Biz şu an 400 bin, 500 bin yaktık bile. Elinizde taktığınızda şuradaki özellikleri alıyorsunuz. Skill'leri kullanırken şuradaki özellikleri alıyorsunuz. Ve level atladığında da 20 gear score arttırıyor bu size. Hani yaklaşık 1,5 ayda falan 16 level yapmış olacağız. Zaten tier 2'ler gelene kadar puanlar buna gitmeyeceği için gözyaşlarınızla farklı silahları fullersiniz. İleride belki ona geçerim dersiniz eğer. Benden de bu kadar. Aklınıza takılanları ve içerik önerisini yoruma yazmaktan çekinmeyin. Gelirseniz her akşam Twitch'te canlı yayındayız. Linkimiz açıklama kısmında. Throne videomuzu kaçırmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankiler.